Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Yine arkadaşlar tunus işi bir çalışma yaptım. Modelimiz gördüğünüz gibi kaydırmalı bir örnek. Yapımı son derece kolay ve yine düzgün arkadaşlar. Kıyılarımız, etek ucumuz kıvrılma yapmayan, kayma, yamulma yapmayan birçok yerde modeli değerlendirebilirsiniz. Modelimizin arka yüzü de yine bu şekilde. Yapımında bebe yünü kullandım. Şöyle orta kalınlıkta. Buna uygun olarak da 3,5 numaralı tunus tığı kullandım. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Örneği göstermeye başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle bir tane zincir çekerek başlıyorum. Sıkılama zincirimi yaptıktan sonra şöyle ilmeğimi geçiriyorum. Bakın şuradan tuttum. Tuttuğum ilmeğin içinden tığımı batırıp yine ilmek çıkarıyorum. Yine buradan tutuyorum. Bu iki ilmeği birlikte çıkardıktan sonra hemen tuttuğum ilmeğin içinden batıyorum. Yine iki ilmeğimiz var. İkisini birlikte çıkarıyorum. Yine tuttuğum ilmeğin içinden batarak bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Kapatıyoruz. Tuttuğumuz ilmeğin içinden batıyoruz. İkisini bir çektikten sonra yine aynı şekilde ilmeğimizi çıkarıyoruz. Böyle yaptığımız zaman arkadaşlar ucunda kıvrılma da yapmıyor. Şöyle bakın. 2, 4, 6, 8, şöyle 9, 10. Bakın 10.'yu yaptıktan sonra hemen şöyle içinden kaydırıyorum. Bu da bir ilmek sayılıyor. Burada bir tane zincir çekip tamamlıyorum. 11 ilmek üzerine topladığınız ilmek sayısı tek sayı olsun. Tekrar bu battığım yerlerden batarak ilmeklerimi topluyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bakın 11 tane ilmeği topladım. Şimdi geriye alıyorum. Bundan sonraki sırada modeli yapmaya başlıyoruz.
Sıra sonuna kadar topladım. Şimdi kıyıdaki kenar ilmeğimiz, sıradaki ilmeğimi atlıyorum. Onun yanındaki ilmeğimize şöyle bakın, üstünden almıyorum. Tığımı arkaya geçiriyorum. Şöyle gösteriyorum. Ortasını bakın açtım. Tığımı arkaya çıkarıyorum, ilmeği çekiyorum. Bu çektiğim ilmeği şimdilik uzatıyorum ki şuradaki ilmeği yakalayabilmek için. Bu bir ilmeği atlamıştık bakın burada. Hemen onu yakaladıktan sonra bu ilmeğimi çekiyorum. Normal seviyesine getirip ikisini birlikte kapatıyorum. Başlangıçta arttırma hiçbir sırada yapmıyoruz. Hep sıra sonunda arttırmamız. Şimdi örneği bu şekilde başladık arttırma yapmadan ve bir tane dolayıp arttırıyorum. Ve hemen sırada iki ilmeğimiz. Bunu atlayıp yanındakinin ortasından batıyorum, ilmeği çıkarıyorum. Şöyle bakın, çıkarıp uzattım. Arkadaki ilmeği yakaladıktan sonra onu yine normal seviyesine getirip ikisini birlikte örüyorum. Tekrar doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. Aynı şekilde geriye dönüp ilmeği alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettim. Tek ilmek olarak başlamıştık modelimizi. Şimdi bakın burada bir kenar ilmeğimiz, bir de tek ilmeğimiz var. Burada arttırma yapmadık. Hep sıra sonunda arttırmalarımız. Şimdi bir tane doluyorum. Bu bir ilmeği tek olarak ördükten sonra kenar ilmeğimi de tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi ilmekleri geriye topluyoruz. İki sıradan oluşuyor modelimiz. Şimdiki sırada kaydığı için arkadaşlar farklı. Örülüşü aynı ama başlangıç bitiş farklı. Şimdi az önceki sırada hemen şu iki ilmeğin üzerine örnek yapmıştık. Burada şimdi kenar ilmeğimizden sonra bir tane örüyorum. Bakın burada yine arttırma yapmıyorum. Arttırma başlangıçta hiç yok. Hemen sıradaki bakın şu bir ilmeğimiz, bir de şuradaki arttırma ilmeğimiz var. Hemen bunun ortasından batıyorum, uzatıp şu ilmeği, arttırma ilmeğini yakaladıktan sonra örgümü çekip normal seviyeye getirip ikisini birlikte örüyorum. Şimdi arttırmaya başlıyoruz. Doluyorum. Yine sıradaki iki ilmeğimi aynı şekilde Bakın örneğimiz kaymaya başladı. Tekrar doluyorum. Sıradaki iki ilmeği aynı şekilde. Yine doluyorum. Burada şimdi bakın örnek için burada bir tane düz örmüştük, onun üstüne iki ilmeğimiz oldu. Bir de dolama ilmeği var. Hemen bu sondan bir önceki ilmeğin içinden batıyorum. Yine arttırma ilmeğimi alıp örneği yaptıktan sonra hemen bir tane arttırıyorum. Ve kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. İlmekleri geriye topluyorum. Bu şekilde örneğimiz arkadaşlar. Bakın şimdi şu ilk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Sonrasında ikinci sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Model bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay. Bakın hemen ilk sırada ne yapmıştık? Sıradaki ilk iki ilmeğe model yaptık. Sonrasında bir arttırıp diğerine geçtik. Aynı gösterdiğim gibi arkadaşlar. İkinci sıramızda da bir tane örüp sonrasında model yapıp sonrasında arttırıyoruz. Örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Modelimi zaten videomun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.